Evet sevgili yaban dostları. Gördüğünüz gibi bakir alanlarda, koylarda avlanan bir arkadaşı görüyorsunuz. Tek başına.
Kendisi de bakir.
Kendisi de bakir. Ferit el salla.
Şapkanı.
Şş, küfür yok. Lan bir küfürsüz konuşun be.
Ne? Küfür yok abla. Orada.
Yüksel sadece durdur dediğim zaman durdura basacağım. Çekiyor şu anda zaten. Çekiyor, hiçbir şeye basma.
Durduğu neresi? Ha. Alttaki ekrana.
Çekiyor şu anda, çekiyor.
Anladım, ekrana bakıyorum.
Manyona da. Ben hep bir alıp geliyorum. Bir 5 kilo 225 gram.
Hareket yapma.
Tamam, dur.